Türkçe Sırları kanalımın değerli takipçileri merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ozan Akbaba ilişki durumunu güncelledi. Tüm detaylar haber akışında. Haberlere geçmeden önce kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalımı takipte kalın. Ünlü oyuncu Ozan Akbaba, son zamanlarda hem sosyal medya hesaplarıyla hem de özel hayatıyla gündemde. Sinem Ünsal ile ilişkisinin aniden bitmesinin ardından yeni bir söylenti hızla yayıldı ve hakkındaki söylentilere eklendi. Sosyal medyada dolaşan iddialara göre Ozan Akbaba eski eşine geri döndü. Ancak kısa süre sonra bu söylentilerin gerçeği yansıtmadığı ortaya çıktı. İddiaları alevlendiren ise Ozan Akbaba'nın sosyal medya platformundaki ilişki durumu güncellemesi oldu. Ünlü oyuncunun profiline eklediği kısa ama çarpıcı bir değişiklik, hayranlarını ve magazin basınını heyecanlandırmaya yetti. İlişkisi var ifadesi kısa sürede binlerce kişi tarafından paylaşıldı ve yorum yağmuruna tutuldu. Bu gelişmenin ardından birçok kişi Ozan Akbaba'nın eski eşiyle barıştığına inanmaya başladı. Çiftin geçmişteki yoğun ilişkisi, evlilik süreci ve ardından gelen sessiz ayrılık da bu iddiaları daha inandırıcı hale getirdi. Ancak gerçek, beklendiği gibi olmadı. Ozan Akbaba'nın yakın çevresinden edinilen bilgiye göre oyuncunun ilişki durumu hakkındaki güncellemesi tamamen kişisel sebeplerden kaynaklanıyordu ve herhangi bir geri dönüş veya yeni bir ilişkiye işaret etmiyordu. Bu güncelleme kısa süre sonra tekrar silindi. Olayın ardından sessizliğini bozan Ozan Akbaba da konuyla ilgili bir açıklama yapma ihtiyacı hissetti. Hayatımda kimse yok. Sadece sosyal medya algoritmalarının yarattığı bir durumdu. Bir yanlış anlaşılmaydı, diyerek konuyu net bir şekilde kapattı. Ozan'ın eski eşi ise haber hakkında herhangi bir yorum yapmadı. Sessiz kalmayı tercih eden eski eşi, sosyal medya hesaplarından herhangi bir paylaşım yapmadı. Bu durum söylentileri daha da güçlendirirken, Ozan Akbaba'nın açıklamasıyla birlikte ortaya çıkan söylentiler kısa sürede derginin gündeminden silindi. Tüm bu gelişmeler, Ozan Akbaba'nın aşk hayatı hakkında ne kadar merak edildiğini bir kez daha gözler önüne serdi.
Özellikle Sinem Ünsal ile yaşadığı çalkantılı ilişkinin ardından hareketleri yakından takip edilen oyuncunun, bir süre daha kalbinin kapılarını kimseye açmak istemedi anlaşılıyor. Hayranları ise Ozan'ın bu karmaşık dönemde daha sakin ve huzurlu bir yaşamı tercih ettiğine inanıyor. Ozan Akbaba'nın son zamanlarda işine daha fazla odaklandığı yönünde de kulis dedikoduları dolaşıyor. Yeni projelere hazırlanan ve uzun süredir ekranlardan uzak kalan oyuncunun yakında sessizliğini bozacağı iddia ediliyor. Hem kariyerinde hem de özel hayatında yeni bir sayfa açmak isteyen Ozan Akbaba'nın bundan sonraki adımları şimdiden büyük merak konusu. Söylentilerin aksine eski eşiyle bir barışma ya da yeni bir aşk söz konusu değil. Ancak magazin dünyasında her şey bir anda değişebilir. Ozan Akbaba'nın kalbi şu an boş olsa da